Her anne bizim için çok kutsal, çok değerli. Bir özel annemiz de var. Pakize anamız bir şehit annesi.
Hepsini saymayacağım ama Nine Hatunları, Şerife Bacıları, Ayşe Çavuşları rahmetle, saygıyla anıyorum. Onlara layık olabilmek için e, oğlumun tabutu başında söz vermiştim. Oğlum sen vatana layık oldun, ben de sana layık ana olacağım. Sonuna kadar bu davayı üstlendim, bu kutsal davayı omuzlarımdan indirmeyeceğim. Usanmadım ama biraz yoruldum. Malum ortam, artık hepimiz bundan şikayetçiyiz. İnşallah bu da geçecek. Güzel günler bizi bekliyor ama mücadele etmemiz lazım. Susmamamız lazım. Çok çalışmak lazım. Ayakta durmamız lazım. Güçlü olmamız lazım. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize verdiği haklara layık olmamız lazım.